İnsanoğlunun kaderi yaşanmadan sezilmezmiş, yaşanmadan sezilmezmiş. Oy. Cevahir taşın kıymeti ehl olmazsa bilinmezmiş, ehl olmazsa bilinmezmiş. Oy. Dertler girince araya, bakmazmış gözde karaya. Gözle görünmez yaraya, değme tabip kâr etmezmiş, değme tabip kâr etmezmiş. Gözle görünmez yaraya, değme tabip kâr etmezmiş, değme tabip kâr etmezmiş. Yürekte yâre sızılar, uğruncalar bazılar, uğruncalar bazılar. Alna yazılan yazılar, istesen de Silinmezmiş, İstesen de silinmezmiş.
Amin.
Babaanne, babama bir şey olmayacak değil mi?
Hiç öyle şey olur mu Yusuf'um? Baban iyi olmaya gitti ya oraya. Dualarımızla birlikte de iyileşip turp gibi gelecek inşallah.
Çocuklar, ben bu hayatta babanız gibi kuvvetli, güçlü, inatçı adam görmedim. Hiçbir şey olmayacak. Hatta ayaklarıyla yürüyüp buraya gelecek. Aha da şuraya çiziyorum. Geliydi dersiniz.
İnşallah Dünürüm. İnşallah.
Hatta ne önerim biliyor musunuz? Sizle bir oyun oynayalım.
Babam bu haldeyken ne oyunu dede?
Öyle oyun değil kızım. Bak. Şimdi al bakayım şu parayı. Al bakalım. Şimdi buna bakkala gidin. İçinizden ne geliyorsa onları alıp seçin. Ama gelip çocuklara dağıtın.
Dede bu para çok fazla değil mi? Hem neden durduk yere çocuklara bir şey dağıtacağız ki? Onlar bize hiçbir şey dağıtmadı.
Ay yavrum, durduk yere olur mu hiç? Sen hiç duymadın mı? Sadaka insanın ömrünü uzatırmış. Şimdi siz bunları çocuklara dağıtınca onlar sevinecekler. Babanıza dua edecekler. Ya? Allah da çocukların duasını kabul edermiş. Babanız da iyileşip gelecek. Hadi bakalım.
Dağıtırız tabii.
Hadi.
Yaşa be dedem.
Kuzum benim. Koçum benim, koçum. Oy, balım benim, balım. Hadi bakalım, hadi. Hadi, durmayın.
Vallahi çok güzel düşünmüşsün Dünürüm. Şimdi masum sabiler de dua edecek Veysel'im için. Şifa bulacak inşallah tez zamanda.
İnşallah dünürüm, inşallah.
E ben o zaman sana bir çay demleyeyim.
Vallahi iyi olur dünür.